Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İlk önce karakterlerimi göstereyim. Yeni hesap açtım. 874 kupayım. 63 tane elmasım var. Edgar'da kostümüm var bir tane. Ve hiper şarjlı yapabiliyorum arkadaşlar. Ve yaptım! Hiper şarjlı. Artık hiper şarjlı bir tane Edgar'ım var. Şurada şey var, alalım. 1000 kupaya geçmeye çalışacağız. Tek girelim Edgar'la. Ben Edgar'la iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu arada benim ismim tehere510. Şurada gözüküyor. tehere510 yazıyor. Beni görürseniz TR510'a arkadaşlık atabilirsiniz. Ben kabul ediyorum. Ama ben kendime kulüpte yapacağım. Beraber oynayabileceğiz. Arkadaşlar. Bir isterseniz kulübe katılın, isterseniz katılmayın. Takip etmeyenler de katılabilir. Ama isterseniz katılın, istemezseniz size göre. Ben demiyorum katılın. Katılmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Şurada Squeak'le Crow savaşıyor. Aha, ikisi de aynı anda öldü. Bunları toplayayım. Hiper şarjım doldu. Aha, ayvayı yediler. Arkadaşlar birinci olmayı başardık. Benim kupaya çok az kaldı arkadaşlar. Bayağı toplamadım. Sizlerle toplayacağız arkadaşlar bunların hepsini. Dışarı 1000 kupaya kadar zaten az kaldı. İsterseniz 1000'den daha fazla da yapabilirim. Arkadaşlar başladık. Bayağı güçlüler var. Bunu nasıl yeneceğim?
This is so lame.
Yükleri toplayalım. İki tane yük var. Atlıyor. Aldım şeydi.
I low-key want to win this game.
Edgar'ı da aldım arkadaşlar. 15 tane yüküm oldu. Nani'yi aldık. Canımı topladım.
I low-key want to win this game. Leave me alone.
Ultisini boş boş harcadı ama beni galiba yenecek. Birinci olduk arkadaşlar. Gale'ı da yendik. Birinci olduk. 3500 tanesini de aldık. Daha tek. Aa, doğru ya, yok. Dur şuradan ben Rico'yu seçeyim. Rico ile oynayacağım. Çift hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Bütün görevleri bitirip efsanevi açmak. Ve bugün sizle 1000 kupa da olacağız.
Başladık tura. Stu alsın. Edgar'ı seçseydim herkes pro olurdu. İyi ki seçmemişim Edgar'ı. Ama Edgar'la da proyum yani. Frank'e dalmayayım. Gaz öldü. Hesaplaşmaya kaldık. Bir tane daha takım var. Stu oraya gidiyor. Ben şuradan gideyim. Nerede? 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 Öbür takımı bulmaya çalışıyoruz. Aa, orada. Bulu gördüm. Bulu gördüm. Ulti. Ve arkadaşlar birinci olduk. Ve bir tane daha maç kazanınca 49. kademeye geliyoruz ama şeye gelemiyoruz. 50. kademeye. Arkadaşlar Roblox videoları da gelmek üzere. Evet arkadaşlar, efsanevi açıyoruz. Arkadaşlar 33 elmasımı harcadım. Ve içinden zor çıktı. Bay bay.